İslam'a saldırmadıkları sürece benim onlarla işim yok. İslam'ın da yok zaten. İslam karışmaz, istediklerini yapsınlar. Ben Müslümanlara söylüyorum. Müslümanım diyor, 5 vakit namaz kılıyor. Ama tuttuğu takım İslam'ın önüne geçmiş. Tuttuğu takım için yaptığı mücadele İslam için yapmıyor. Bizi ne hale getirdiler? Evet, Kur'an'a yapışmadan bu iş bitmeyecek. Hadis-i şerifte ne buyruluyor? <clears throat> Bir zaman gelecek. Ben böyle yuvarlak söyleyeyim. Modomot söylemeyeceğim hadis-i şerifi. Bir zaman gelecek, İslam'ın ismi kalacak. Kur'an'ın da resmi kalacak. Hadis-i şerif bu. Ben özetle söylüyorum size böyle satır araları. İslam'ın ismi kalacak. Kur'an'ın da resmi kalacak. İbadethaneler çok mamur olacak. Süslü, tezyin edilmiş olacak. Müzeyyen olacak, süslenmiş olacak. Ama hidayet merkezi olmaktan çıkacak. Aynı bugünü söylüyor Resulullah Aleyhisselam. İslam'ın ismi kaldı. Ne demek bu İslam'ın ismi kaldı? Namaz var, kılıyoruz. Hac var, bak gittik, milyonlarca insan gitti yaptı. Umresi var. Zekat verenler veriyor. İsmi kalmış. Peki bunun hayatımıza bir tesiri var mı bu ibadetlerin? Bir tesiri var mı? Yok. Nereden bildin hocam? Paçanız sıkıştı mı bankaya kuyruğa ben gitmiyorum faiz almaya. Tesiri yok. İslam ahlakı kaldı mı? Yok. İslam ahlakı kaldı mı? Yok. Çok çok azınlıkta, çok çok azınlıkta, çok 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 azınlıkta yani. Ne kadar az dersen o kadar. Kalmadı. Kur'an'ın resmi kalacak. Ne demek bu? Çok güzel yazılacak. Bak yazılıyor. Çeşit çeşit. Çok güzel okunacak. Musaflar yapılacak, yazılacak. Çok güzel okunacak. Okunmuyor mu? O hocalar artık makamla, notayla okuyor. Musiki musiki okuyor yani. Yok bilmem ne makamı, yok bilmem ne makamı. İşe yarayacak mı? Hükümleri okuyanlar bile bugün o ne okuduğundan bir haber. Ne okuduğundan bir haber. Ne okuyor o da bilmiyor. İrabını bilmiyor. Tefsirini bilmiyor. Hükmünü bilmiyor. Fıkhını bilmiyor. Bak Kur'an'ın resmi kalmış. Camiler bundan işte Osmanlı'mızda, Selçuklu'da, Memlüklü'de, işte Karahanlı'da, yani geriye doğru o beylikleri de say tek tek. Beylikleri de sayın. Bakın ben Türkiye'nin çoğunu gezmiş bir adamım Allah'ın lütfuyla. Gittiğim yeri de ziyaret etmeden dönmedim. Her bir şehirde Ulu Cami diye bir yer vardır. İstanbul'un Ulu Camisi Ayasofya'dır. Öyle derler. Her bir şehrin Ulu Camisi vardır. Bursa'daki gibi. Bursa meşhur Ulu Cami de o yüzden. Ama git Erzurum'da var, git Yozgat'ta var, git efendime söyleyeyim Kayseri'de var. Her yerde bir Ulu Cami var. Ve camilere bakın. Ulusu küçüğü fark etmez. Ulu olsun küçük olsun. Etrafı hep bir mektep medrese. Yani hayat cami merkezli kurulmuş.
Müslümanların devletlerinde. Taharet yapamayan, mabadını yıkayamayan bir toplumun kanununu, kıyafetini, yazısını, tatilini ve hatta maalesef artık ahlakını, yani ahlaksızlığını bir Müslüman topluma yüzlerce yıldır, yani 200 yıldır, 300 yıldır, 200 yıldır, özellikle son 100 yıldır, yüzlerce yıldır bu millete oturtmaya, adapte etmeye, hatta ve hatta teklif değil, cebren bunu yapmak için mücadele ediyorlar ve artık patanaj çekiyoruz bütün sistemler. Artık son dönemde bütün sistemler patanaj çekiyor. Ne çekiyor? Ekonomi patanaj çekiyor. Ne çekiyor? Eğitim patanaj çekiyor. Ne çekiyor? Aile sistemi patanaj, patanaj, patanaj. Her şeyimiz patanaj. Niçin? Çünkü Allah'ın yarattığı fıtrata, Allah'ın yarattığı nizama, fıtrat. Bizim bir fıtratımız var. Kur'an'da ne buyuruyor Rabbimiz? Ela ya'lemu men halak. Allah daha iyi bilmez mi yarattıklarını? Bilir. Bilmez mi? Bilir. Bu fıtrata uygun yaşayın diyor Kur'an'ın emirleriyle. Hayır, biz pagan, putperest, Batı'nın taharet yapmasını bilmeyen ve hala böyle Avrupa'ya giden, ben gitmedim. Gidenler biliyor değil mi? Taharet musluğu yok. Şu an 2025 yılından bahsediyorum. Taharet musluğu yok. Ne yapıyor bunlar? Kağıtla. O insanların ben o kokusunu yani düşünmek bile istemiyorum. Tahammülü şey yapamıyorum. Böyle bir toplumun taharet yapmayı bilmeyen leş kokulu bir toplumun bütün hayatını buraya kopyalarsan olacağı budur. İslam'ın ismi kaldı. İslam'ın ismi kaldı.